Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Yenişehir e, Gülbahçe maçındayız. yedi iki Gülbahçe yeniyor. Rezil durumda Yenişehir. Biz de Yenişehir olarak formamızı giyiyoruz. E, şimdi yine top kaybı. Yeniden Gülbahçe vardı. Gülbahçe çok atak yaptı da kaleciyi pazardan getirmiş Yenişehir. Baksanıza. Bakın bu hata. Hata yapacak. Bakın yandan geçiyor. Yandan geçmese gol olacak. Ama şükür ediyoruz yandan geçiyor. Yandan geçmese rezil olduk hocam. Evet, bunu YouTube kanalıma atarım. Abone olmayı kesin unutmayın lan. Evet. Burada Taylan hocam var. Ee, devam ediyordur. Çok iyi pas at atamıyor ya. Bunlar tak pas atamıyor ya. Oğlum. Vallahi bir gol olsun bırakacağım. Oğlum kaleci pazardan geliyor oğlum. Pazardan gelmese belki yenebiliriz. Bir de rakip kalecinin duruma bak. Mükemmel ya. Haydi kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın lan. Yeter lan. Video çekiyoruz. Abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Atın lan. Lütfen lan. Böyle maçlar gelecek her zaman. Görüşürüz.